Siktir medik oldular ya.
Helal.
Video başlattım. Oyna. Marian'a gelecek. Abi yapma öyle. Ya niye bu kadar kastı bu ya? Siktir git ya. Alo Lord alın, süpersin adamsın.
Gene başladılar.
Bomba sallayacak.
La öleceğim.
Orta bomba bir kişi.
Düştüm lan.
Videodayım kanka. Bak çöp tenekesinde M bir.
Al işte. Yan bombada mı o? Sen kime ateş ettin?
Kimseye.
Asker yan bombada olması lazım bak, emin değilim ama al, aldım mı? Yok alamadım.
Oğlum ses duyamıyorum.
Ya, al mı? Ya ooo shit.
Gidiyor da.
Senin elektrik süpürgeni sikeyim, kapat şunu ya.
Oğlum niye kapıyor?
Elektrik süpürgesi.
Ben de video var diye akıyorum ya.
User disconnected from your channel.
Aç aç. Ali gene başladı ağlamaya.
Tünelde, tünelde en arkaya geçiyor. Tünelin en arkasında. Yan yana kursana. Allah aşkına yana kur kanka. S S aldım. Kur, git kur yana. Marian bende. Ses duyuyorum Marian'dan gelirse.
Nereye gideyim kuru?
Basma, tuşa basma sen ya. El, şey sesi geliyor. Tuşa basma. Bak yeni yeni ne yapıyoruz biliyor musun kanka? Aşağı iniyoruz. Ne haber diye bağırıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Ama öyle bir bağırıyoruz ki Ali'yi deli edeceğiz. Bak önden sana bir şey yapıyorum. Ne denir ona? Playback. Ne haber? Böyle. Helal kardeşime be. Ali sen buluş şey buluşmaya niye gelmiyorsun? Özgün.
Ne? Ben buluşmaya gelemeyeceğim ya.
Siktir ya, öldüm. İkisi de bak, bir tanesi orta bomba, bir tanesi M bir. Gel gel gel. Gel amına koyayım, geldi arkanda. Yarrağı yedim. İkisi de burada. İkisi bir tane çöp tenekesi. Harabeden sana bakıyor. Harabeden sana bakıyor. Dön çak, dön çak. Lan gelir oğlum onlar, durmaz. Helal helal.
Ya.
Helal, hadi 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 hadi.
Video var değil mi?
Tabii oğlum.
Olmadı lan.
Zorlama zorlama. Gel. Oh!
Oy.
Aşağı iniyoruz. Gel benimle aşağı. Aşağı gel.
Channel switched. User joined.
Naber?
Amına koduklarım.
<laughs>
Aykut farkındasın değil mi kanki?
Aykut abicim. Aykut. Aykut ölmüyorsun.
Ali dona dona oynadım.
Ve
Ali dona dona oynadım kanka.
tamam kardeşim, döne döne oyna.
<laughs> Dona dona dur.
Yok, ben ben bundan sonra lag olan bir adamın yanında oynamayacağım. Hadi eyvallah. Uğur Face'e bak.
User disconnected from your channel.
Ya ben bunu sikerim bak, şerefsize bak ya.